Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Sleeping Dogs oynuyoruz. Oyun işte yılını tam olarak bilmiyorum ama baya işte güzel. Yıl günümüz gibi bir şey. 2010 diyelim. Tam yalan atmayayım. İşte oyunun GTA'dan benzer diyelim. Çünkü bayağı farklar var arasında. Mesela GTA'da yazarsın silah şifresini, adamın ağzını yüzünü her tarafını dağıtırsın. Burada o tür şifreler yok. Çünkü neden? Burada oyunda silah kullanılan görev sayısı 3 veya 4. Ama dövüş hareketleri çok muazzam dövüş hareketleri var. Mesela oynadığımız oyunda da göreceksiniz zaten. Çok güzel dövüş hareketleri var. Şimdi ben tanışma faslını geçtim. Mesela her oyunda vardır ya, böyle yaparsın kısıtlı görevler oyuna alışmak için falan. Zaten oynayanlar bu mesela düzenli olarak bu tür oyunlar oynayanlar çok sinir bölümlerdir. O yüzden ben de videoyu o bölümleri almak istemedim. Zaten kapıda işte birkaç adam dövüyorsunuz falan. Onları ben çekmedim. Buradan başlıyorum ben oyunuma. İşte ilk görev olarak zaten belli, yeşil olan yerler görev sayılıyor zaten. Bu o yaptıklarım sadece tanışmaydı. İşte oyun tam olarak anlatmadım size. İki çeteyi de arasındaki mücadele geçiyor oyunda. Hong Kong'da geçiyor. Çin falan değil, Hong Kong. İşte. Neyse, oyunu oynayalım. Oynadıkça ben size anlatayım. Daha fazla zamanınızı çalmayayım. Evet, burada. Oyunun bu arada Türkçe yaması yok. İstediğiniz yerde arayın. Yok yani. Oyun Türkçe yaması yok. Ki oyun çeviride yapmayı düşünmüyor oyuna yama. İşte burada çete lideri gibi bir şey olan Winston Reis ve Jackie. Bu gördüğünüz siyah saçlı olan Jackie bu arada. Jackie oyundaki karakterimiz Wei Shen'in en yakın dostu gibi bir şey. İşte burada çeşitli görevler falan alıyorsunuz bu adamdan. Böyle zaten bir şey anlayacağımız da yok. Ben direkt geçiyorum. Ki siz benim İngilizcem iyi, ben altyazılardan anlarım diyorsanız dolayısıyla seyredebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Daha fantastik oluyor daha doğrusu. Ama ben bir şey anlamıyorum. Bu yüzden geçiyorum.
Evet. Oyunda hop telefon, o telefon da oh. Ne yapıyoruz? Telefondan reports'un üstünde ünlem işareti var. Ne yapıyoruz? Bu sanırım. Winston şu şu bu tamam. Ya bu telefonun bize pek fazla bir faydası olmuyor. Oyunda var ama ki GTA 4'te de vardı. Bu arada oyun GTA 4'ten önce çıktı. Yani bilin. GTA 4'ten önce çıktı ki hala GTA 4 ile yarışabilir bu oyun. İyi GTA 4'ün bu oyuna göre iyi yanı araba kullanımları. Mesela GTA 4'te çok kral driftler yapabiliyorsunuz. Mesela ne yapıyorsunuz? Arabayı alıyorsunuz, yanlıyorsunuz. Bunda fazla bir şey yok ama mükemmel arabalar var. Oyunda göreceğiz. Şu an şu ilk başlarda çarşıdan ileri gidemiyorsunuz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Evet, bir saniye. Ha, bununla konuşacağız lan. Adamın yanından geçtik. Evet. Şimdi bununla konuşalım. Anlamıyoruz ama tabi buraları geçemiyoruz. Sadece bakıyoruz. Evet. Ne diyor? Comfort Mic. Bu adamı döveceğiz. Kırmızı yandığı zaman direkt dalıyoruz. Ya tehlike ya da dalıyoruz. Ya bir kovalama vardır. Oh, adamın yemeğini de düşürdük. Heh, ne oluyor şimdi? Oh, karıya yavşıyor bu. Heh, ne oldu? Zora gelince hemen. Heh, şimdi kovalamaca başlıyor. Hop, böyle geçtik. Gel lan asker. Böyle hop ta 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 ta. Gördüğünüz gibi çok iyi ya. Bu oyunun grafiklerini ölüyorum. Grafikleri çok güzel. Ki daha iyi grafikli oyunlar var tabi. Ama şu an Sleeping Dogs favorim yani. Benim favorim. Sizin favoriniz FPS'tir. Call of Duty'dir, Battlefield'dır. Bilmem sizin ama ben çok seviyorum. Evet, lan adam atlıyor lan. Ama Allah. Hiçbir şey olmuyor. Adam ta kaçıncı kattan atladı, hiçbir şey olmuyor. Kovalıyoruz. Pata işte kovalıyoruz sadece. Çık lan. Hı. Ara sokağa girdi. Hop attı üstümüze de. Lan lan.
Oyunda çok iyi şeyler var. Mesela dövüş hareketleri. Bu dövüş hareketleri mesela ben şimdi ilk görevde göreceksiniz. Birkaç adam döveceğiz mesela şu an olduğu gibi. Ama bu döveceklerimize yaptığımız hareketler hiçbir şey. Yani hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Hiçbir şey. Bu arada şehrin bazı yerlerinde bunun gibi şeyler var. Bak tekte adamı gebertebiliyoruz. Mesela kafasını alırız, duvara çakarız. Bir şey yaparız. Hop aldık. Hop sen de gel. Hop. Bu arada bu içlerinden en çok sevdiğim. Hop gömüyor kafayı ve bitti. Bu kadar. Böyle insanın içi gidiyor ya. Dövdükçe böyle. Hop. Hop. Anam tam taşaklarına vurdu lan. Böyle tam böyle filmlerde izleriz ya. Aynı o şekilde. Bunu da knockdown yapayım mı? Yapabiliyorsak. Hop. Kışın. Ve bitti. Bu kadar. Ah. Of çok sağlam koydu adam lan. Gel. Niye yaptın? Of çok iyi koyduk la. Hop yakalıyoruz. Ha, mesela bu çöpler de iyi aslında. Hop atıyorsun. Ve ne yapıyoruz? Tırman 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 tırman. Böyle lan nereye gidiyorsun? Allah belanı. Heh. Ne oluyor? Gebertin diyor onu. İşte mesela şimdi ha böyle kafayı gömdü. Evet. Bir güzel. Dövdük adamları. Hop alıyor hop. Yine vurdu taşaklara. Mesela ben direkt şunları kullanıyorum. Combo yapmakla uğraşmıyorum. Ki combo yaptığımızda da aslında güzel şeyler oluyor. Ama şu an sadece şey yapıyoruz. Koş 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 koş. Vur bir tane şuna. Heh, sersemledi ve göm. F'e basıyoruz. Bazen böyle şey yapıyorlar. Tereddüt ediyorlar. Ay tereddüt diyorum. Karşı geliyorlar. Gitmeyeceğim diye. Siz de üzerlerine gidiyorsunuz. F'e basıyorsunuz daha fazla. Evet mesela hop aldık kafayı. Hop koyduk. Hop yine pervane gitti. Adam sağ çıkamaz oradan artık zaten. Çıkar da çok zor çıkar. Hop anam. Aha gitti. Şimdi kim kaldı? Heh, sen mi kaldın? Gel. Yemin ediyorum tam böyle şey adamlardı ya.
Sen de bu tarafa. Hop pat. Tamam, bitti. Ve kim kaldı? Forest Love. Ha, hop. Hopa koyduk. Hop bir tane daha. Burada counter atak yapıyoruz. Mesela elinde adamın bıçağı var. Sol klik yaptığınız zaman bu adam ölmez. Savunma yapıyor. Ama mesela sağ klik yapıyoruz ve adam daha dokunamıyor bile. Yani savunma yapıyoruz. Elinde bıçak var bu arada. Her an geberebiliriz. Aa, o gitti. Hop, koy bir tane daha. Tabii onda bıçak var. Biz sadece yumruk atıyoruz. Ama yine çok güzel hareketler yapıyor mesela. Hani böyle yapmaya çalışırız ya böyle 6 yaşındayken kardeşimize ya da tak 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 vurmaya çalışırız. Aynı öyle yapıyorlar. Hadi bir tane daha. Lan bu daha gebermedi ya. Vur vur gebermiyor. Bir bıçaklık canımız kaldı şaka maka. Heh. Göm artık şu adama ya. Gebersene ya. Geber geber. Heh, vuralım bir iki şuna da gebersin. Heh. Bitti galiba. Heh, bitti. Yani böyle elinde bıçağı olan adamlarla çok şey oluyor ama daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Yani ama F kesinlikle işe yaramıyor. F tuşu. Mesela yakalayıp vurduk ya adamın kafalarını her tarafa. Bunda işe yaramıyor. Elinde bıçağı olanlara. Hı, polise yakalandık. O kadar adam dövdük. Biz dövdük diye biz suçlu oluyoruz. Bu ne ya? Neyse. Şöyle. Ben hiç anlamıyoruz. Bu Inspector Tank. Bundan da ayrıyetten görevler alıyoruz. Şimdiden söyleyeyim. Yani bir şey anlamayacağız. Ben yine geçiyorum. Geçemedim. Geçeceğim. Hı, geçtim. Hadi ya. Hı. Evet. Şimdi görevi yaptık. Ve ilk evimiz burası yani. Burada yani oyunda görev kaydetme yok, save'leme yok. Auto save var. Mesela görevi yaptığın zaman o otomatik olarak kaydediliyor. Yani hiç save'leme sorunu yok. Bu yüzden oyunun bir sevdiğim yanı da bu yani açıkçası. Otomatik save'liyor.
Şimdi evinde ne oldu? Ekran karardı yine. Heh, ne oldu? Heh, uyandı, tamam. İşte evinde uyuyor. Şimdi göstereceğim evin, yani sadece ev ev olsun diye yok. Evde de bazı şeyler var. Şimdi ben değiştirmiyorum hiç. Buradan kıyafetinizi değiştirebiliyorsunuz. Gördünüz zaten. Şurada uyuyabiliyorsunuz. Mesela canınızı doldurmak için. Televizyonu kullanabiliyorsunuz. Mesela. Kaybetmemek için. Ve şimdi tuvalet. Tuvaleti kullanabiliyorsunuz. Mesela elinizi yüzünüzü yıkayabiliyorsunuz. Hop. Elinizi yüzünüzü yıkadınız. Bitmedi, daha var. Ve ayrıca işeyebiliyorsunuz. Oh, işedik, rahatladık. Yani daha var. Bu dolapta tabi doluysa içecek içip canınızı yine doldurabiliyorsunuz mesela. Alırsınız buradan bir içecek. Hop, içebilirsiniz. Hop, tamamdır. Ama atıyor kenara. Mesela başka özellikler de var. Mesela hamam böcekleri falan var yani. O kadar iyi bir çalışma. Ben bu